Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden Telefon Aksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi her zaman böyle yeni ürünlerle buluşturduğu için VORCOM SXPRO tabletin kutu açılışını incelemesini yapacağız. Bu ürün arkadaşlar Android 9 versiyon, 8 core işlemci, Cortex A7 quad core işlemci var. 10 inç IPS ekran var. 4 GB RAM, 64 GB storage var arkadaşlar. Üründe. IPS ekran Full HD 1080 multi-touch SD kart desteği var. 5500 mAh pil var arkadaşlar. Bataryası var içerisinde. 4 GB RAM 64 8 core. İçerisinde earphone, şarj adaptörü ve micro USB kablo olduğunu söylüyor arkadaşlar. İşlemci SC9863A arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şöyle bir ambalajını açalım. Nasıl bir ürün karşılıyor. Evet. Ürünün siyah ve gümüş rengi var. Evet. Type-C ile şarj oluyor arkadaşlar. Type-C ile girişi var. Burada bir hafıza kartı slotu mevcut. Arkasında bir kamera, bir flash. Ön tarafta da şurada bir kamera var arkadaşlar. On off butonu, ses açıp kapatma ve 3.5 milim jack ses girişi var, kulaklık girişi. Aşağıda da iki tane stereo ses çıkışı mevcut. Kutu içerisinde başka ne var bakalım. Bir adet kitapçık çıkıyor. Garanti belgesi. Türkiye genel servis noktaları.
Burada bir anlaşmalı kargo numarası var arkadaşlar. Direkt bu adrese servise gönderilebiliyor. Ürünün bir adet kitapçığı mevcut. Evet. Şöyle önemli. Burayı iyice bir gösterelim. Flash bellek 64, anakartı SC9863A, Cortex TM A55, MP8 1.6 1.6 8 core. Yani kutunun üzerinde A75 yazıyor arkadaşlar. Ama kitapçıkta A55 yazıyor. 10 inç 1200'e 1920 IPS ekran. CPU'su Mali T720, Android 9, 4 GB DDR RAM var ama DDR kaç oldu, 3 mü 4 mü yazmıyor arkadaşlar. G sensör varmış. 5 volt 1.5 amperle şarj oluyor. Ön kamera 2 megapiksel, arka kamera 5 megapiksel. Burada bir GSM bandından bahsediyor. Yani bu üründen bu yok arkadaşlar. Kitapçıkta yazıyor ama hat 3G işte hatta desteklediği hat türleri yazıyor ama yok. Hatta 4G'yi de LTE'ye de destekliyor yazıyor ama içerisinde yok. Cihazın içerisinde. Wi-Fi işte 2.4 Wi-Fi var. Ölçüleri 24.8 milim, 167.5 milim, 8.7 milim kalınlık var. Android pil 6000 diyor arkadaşlar ama cihazın kutusunda 5000 yazıyor gördüğünüz üzere. Desteklediği MP4, dil desteği, müzik, foto, kitap yazıyor arkadaşlar. Bu şekilde yani kitapçıkla ürün uyuşmuyor arkadaşlar. İçerisinde çıkan kitapçıkla ürün uyuşmuyor. Farklılıklar var. Hangisi doğru? Cihazı açıp bakmak lazım. Gerçekten cihazın içerisinde ne var? Ben de merak ediyorum şu an. Bir adet şarj aleti çıkıyor bunun içerisinde. 5 volt 2.1 amper bir şarj aleti var. Daha önceki modellerde bu şarjla alakalı sıkıntılar olduğunu söyleyebilirim. Daha önceki versiyonlarda şarj aletinin çok ısındığını SX7 ve SX12'de arkadaşlar çok ısındığını söyleyebiliriz. Burada bir Type-C USB OTG kablo var içerisinde. Bir de Type-C Bir taraf Type-C, bir tarafı USB şarj aleti var. İçerisinden bir adet de kulaklık çıkıyor. 3.5 milim jack. Basit bir kulaklık arkadaşlar. Çok kaliteli diyemeyiz. Evet, ürünün kendisini açalım. Arkadaşlar ürün açılmıyor. Gördüğünüz üzere. Büyük ihtimal şarjı olmayabilir. Şurada videoyu bir durdurup bir şarja takalım cihazı. Şarjı dolduktan sonra tekrar cihazı açıp bir testlere başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünün şarjı yoktu. Şu anda şarjı taktık. %30 seviyesinde şarjı doldu. Fakat üründe şöyle bir sıkıntı yaşadım. Şurada arkadaşlar ekran ışığı siyah olmasına rağmen burada ışık yansıtıyor arkadaşlar. Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu anda gözüküyor net olarak, evet. Videoda da gözüküyor. Şurada şöyle bir ekranda sıkıntı var arkadaşlar. Ürünün şarjı yoktu. Biz ürünü şarja taktık. Kablosuz bağlantısını yapalım. Arkadaşlar 5G yani modemlerdeki 5G bağlantıyı görüyor mu diye bakıyorum. Evet. 5G bağlantıyı da görüyor. Evet, ürün bağlandı. Evet. Arkadaşlar 5G bağlantıda 60 GB interneti çok rahat görüyor. Zaten bizim evimizdeki internet 100 megabit. 60'ı modemle uzaklığımız da yaklaşık söyleyebilirim 15 metre aramız var. Modemde 10-15 metre var aramız. Download testimiz 61'i gördü arkadaşlar.
Evet, telefonaksesuarı.com.tr'ye şöyle bir girdik. Evet.
Değerli Güven Grup takipçileri, şu anda Sunix'in S5 Wireless araç telefon tutucu ve wireless şarj, kablosuz şarj ürününü incelemesini yapacağız. Ürün iPhone 8 Plus, Samsung S6, S6 Edge, S7, S7 Edge, S8, S8.
Arkadaşlar ekran dokunmatiği iyi. Yani cihaz da gayet hızlı. CPU-Z'yi de bir indirelim. Cihazın donanımını da bir sizlere gösterelim. Cihaz hızlı arkadaşlar. Sorun yok. Yani görüyorsunuz zaten siz de. Evet. Ürün 8 çekirdek ARM A55. Arkadaşlar kutuda herhalde ne yazıyordu bakalım. Cortex A7 yazıyor ama arkadaşlar A55 var üründe. Yani cihazın kutusundaki işlemci yok. Onu ben size söyleyeyim arkadaşlar. Kutuda Cortex A7 işlemci var diyor ama üründe Cortex A55 1.60 GHz 7 8 GHz CPU. Evet, device'ın özelliklerine gelelim.
Arkadaşlar cihazda SX Pro modeli, marka VORCOM, 9863 anakart. Evet arkadaşlar, doğru, kutu üzerinde de yazıyor. Arkadaşlar bakın, üründe yanıltıcı bir şey var. 1000'e 1280 diyordu. Tahminim, bir saniye, kitapçıkta ne yazıyordu bakalım hep beraber. Yanlış bir şey söylemeyeyim. Evet. 1080 ekran diyor. IPS ekran. Kitapçıkta 1080'e 1280 yazıyordu. Tekrar yanlış bir şey olmasın, bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1200'e 1980, 1920 yazıyor ekran. Ama gerçekte elimizdeki ekran ne, onu ben size söyleyeyim. 800'e 1280 arkadaşlar. 140, 149 dpi sahip. 4 GB RAM var. 2 GB'ını ürün kendisi kullanıyor. 64 GB ROM var. 54 GB kullanılabilir var. 54.48 var. 52 GB kullanılabilir var. Sistem, evet, versiyonları, Google Play versiyonları, sistem update, batarya. Arkadaşlar bakın, batarya da ürünün kutusunda yazıyor. Yazan batarya 5500 miliamper diyor. Ama ürünün kendisi 4000 amper batarya mevcut arkadaşlar. Sensörler, evet. Cihazda mevcut olan sensörler iki tane gözüküyor. Accelerometer sensör, wake up sensörü. Evet. Cihazın kendi ayarlarında özellikleri ne diyor, ona da bakalım arkadaşlar. 4 GB RAM, XP Android sürümü 9. Yazılım güncelleme var mı bakalım. Evet, ürün şu anda güncel diyor.
Hani belki ürünün içerisindeki batarya oranını belki buradan görebiliriz diye düşündüm ama burada gözükmüyor arkadaşlar. Ses çıkışını da bakalım. Evet, ürünü telifsiz bir müzik açalım.
Feel my heart, it's beating.
Ses çıkışını kontrol edelim.
Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. I'm so caught in this world, so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so caught in this world, so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall.
Evet. Ses çıkışı iyi. 2 adet ses çıkışı var arkadaşlar. Stereo. Evet. Bluetooth cihazını da açtık. Evet arkadaşlar, menüler gayet geçiş hızlı. Arkadaşlar ürünün Kamerası çok aman aman bir kamera yok arkadaşlar. Arka taraf 5 megapiksel diyor. Ön taraf 2 megapiksel diyor. Arka kamera 5 megapiksel, ön kamera 1.9 megapiksel. 720 HD kamera çekiyor. Ön tarafta HD 480 çekiyor arkadaşlar. Şöyle şurada bir ekranda bir hata var arkadaşlar. Böyle bir yapıyor. Ekran kasa oranı oldukça iyi. Alüminyum bir kasa var arkadaşlar. Metal. Alt ve üst yanları plastik. IPS bir ekran arkadaşlar. Android 9 bir cihaz. Evet. Evet, Cortex A7 yazıyor arkadaşlar ama A55 işlemci var içerisinde. Şurada bir reset butonu var. On off, ses arttırıp düşürme. Şurada bir AUX girişi var arkadaşlar. Şurada da bir mikrofon yeri var üründe. Aşağıda da iki tane hoparlör çıkışı var arkadaşlar. Ürün kısaca bu şekilde. Bu ürünü bize tedarik eden Telefon Aksesuarı.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. İyi kötü bütün yorumlarıyla ürünü size anlatmaya çalıştık. Tekrar yeni bir tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ürünü bize tedarik eden Telefon Aksesuarı.com.tr'ye de çok teşekkür ederiz.